Satılık arsalar.
Ha, bak şimdi TOKİ satışa çıkarmış.
Evet.
Çorlu, Ergene, Kapaklı, Süleymanpaşa ve Şarköy'de kırk bir muhtelif arsa satışa çıkarılmış ve açık arttırmayla.
Evet. Hadi bakalım. Evet.
yirmi sekiz Kasım saat on otuzda. Şimdi bu ne Ercan Bey? Kimi yüzde yirmi beş peşin kırk sekiz ay vade imkanıyla, e, bazı arsalarda yüzde kırk beşin otuz altı ay vade imkanıyla.
Ya bunu niye? Burada burada iki üç tane amacımız var. Bir, zaten bu bir reklam panosu.
Evet.
Burada aynı zamanda ücretsiz. TOKİ'mize reklam yapıyoruz.
Evet, evet.
Efendim arsa almak isteyenler varsa TOKİ'miz Çorlu, Ergene, Kapaklı, Süleymanpaşa ve Şarköy'de kırk bir muhtelif arsayı yüzde yirmi beş peşin kırk sekiz ay vadeyle açık arttırmayla satacaktır.
Evet.
yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört saat on otuz.
E, TOKİ hep yapıyordu.
Burası, burası ücretsiz ha.
Yapamıyor herhalde. Param bitti.
Bak fatura matura kesemiyoruz TOKİ'ye, bilginiz olsun.
Evet, evet.
Onu da söyleyelim. Ücretsiz reklam. Arsa, ne yapalım? Dünya dönüyor. Ee, böyle bir ücretsiz reklamını yaptık. Kamu spotu diyelim buna.
Tamam, tamam.
Şimdi diğer taraftan hani AK Partililer işte C H P'li belediyelere yükleniyor. Arsaları satıyorsunuz. İşte C H P'liler AK Partili belediyelere yükleniyor. Arsaları satıyorsunuz. E kardeşim siz de satıyorsunuz.
Bu ne? E yani herkes satıyor.
Ya memleket batan geminin malları dedim. Satan satana. Hani e, satmayan yok ki. Belediye başkanı da satıyor. TOKİ de satıyor. Tabii Çorlu, Ergene, Kapaklı kıymetli yerler buralar.
Evet.
E, bilmiyorum Adapaf'ta nerelerdir. Bir de çok güzel imkanlarla. Abicim ne yapıyorsunuz paraları? Tamam diyelim ki sattınız ya gerçekten.
Açık arttırma.
Ne, ne yapıyorsunuz bu paraları? Sayın TOKİ ne yapıyorsunuz? Efendim biz doğuya karakol yapıyoruz. Bir zaman öyleydi.
Evet.
Ben Sayın Mustafa Yel milletvekili, vali kökenli. Ya Ercan Bey sen bari deme. İşte biliyorsun doğuya duvar ördük, kalekol yaptık, İHA yaptık, SİHA yaptık, terörle mücadele. E abicim geçen gün dediniz ki ya şu Öcalan çıksın da artık bir şey yapalım. Ya abicim hangisini yapıyorsunuz ya? Ya bu kadar malı satıyoruz. Memleketi koruyoruz. Eyvallah öptük başımıza koyduk. E çıktınız dediniz ki e, Öcalan çıksın gelsin mecliste işte konuşma yapsın.
Evet.
Abi ben kafayı yiyeceğim ya. Ya o zaman niye satıyorsunuz bunları? Ha biz tekrar bir uçak daha alacağız diyorsan onu bilemem.
Evet.
Bir uçak daha e, lazımsa dokuz uçağa onuncu uçak yapacaksak konvoylardaki elli makam arabasına bir yirmi tane daha koyacaksak onu bilemem. Çorlu Belediyesi, Ergene Belediyesi ya bu kadar arsa satıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz bu arsayı? Yol yaptıysanız eyvallah çok güzel. E biz konser yapacağız on dokuz Mayıs'ta e, sanatçı getireceğiz. Sanatçı beş milyona gelmiyor, sekiz milyon istiyor. O yüzden biz arsayı satmamız lazım. İyi abi satın ya, yapacak bir şey yok. Satan satana memleketi diyoruz. Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayretsin.
Hayırlı olsun. Hayretsin diyelim.
Yani burada satıyor, parsel parsel sattınız.
İlgili.
E kardeşim devlet de satıyor. E ne olacak böyle?
Hadi geçelim Ercan Bey, bitirelim artık.